Ekrem İmamoğlu başkanımızın avukatını tutukladılar. Yani savunma hakkını tutukladılar. Önce ne yaptılar? Twitter'ı erişime engellediler. Sonra ne yaptılar? Onun fotoğraflarının asılmasını yasakladılar. Sesini kısmaya çalıştılar, susturmaya çalıştılar. Şimdi de savunma hakkını kısıtlamak için avukatını tutukladılar. Bu dava tam anlamıyla bir kumpas davasıdır. Bakın dün Ekrem Başkan çok tarihi bir mesaj paylaştı bütün Türkiye kamuoyuyla. Ne dedi? Önce bu davanın nasıl bir kumpas davası olduğunu, bu iftiraya zorlama meselesini tarif ettikten sonra buradan dostlarıma sesleniyorum dedi. Onurunuzu, haysiyetinizi, ailenizi ve evlatlarınızı koruyun. Gerekirse önünüze konulan o iftiranameleri düzmece olduğunu bilerek imzalayın. Hiçbirinizin çocuğunun geleceği benim özgürlüğümden daha kıymetsiz değil. Ben o imzanın yükünü tek başıma taşırım diyor. Bakın diyor ki ben o imzanın yükünü tek başına taşırım. Buradan Silivri Zindanı'na Cumhurbaşkanı adayımıza Ekrem İmamoğlu'na sesleniyoruz. Sayın Başkanım, bu yükü asla tek başınıza taşımayacaksınız. Biz buradayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençliği burada, kadınlar burada. Biz, halkımız meydanlarda ve sokaklarda. Niye hırçınlaşıyorlar, niye bu iftiraları atıyorlar biliyor musunuz? Toplumu ikna edemiyorlar çünkü. Her gün düzenli olarak soruyorlar. Toplumun yüzde altmışından fazlası bu davalar hukuki değil siyasidir diyor. Toplumun yüzde altmışından fazlası İmamoğlu'nun tutuklu oluşu yanlıştır diyor. İşte bunun için hırçınlaşıyorlar.